Arkadaşlar, yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Müge Anlı'yı da açtım bu arada. Ona da bakıyorum. Sabahtan hemen iki arkadaşım vardı. Onlar video atmış. Onları izledim. Hem kahvemi yaptım. Tabii ki olmazsa olmazı. Bu hepimize böyle galiba. Ev hanımların hepsinde böyle herhalde. <laughs> Kahve. Yiğit anaokuluna gitmedi. Gitmek istemiyormuş bugün. Evde kalacakmış. <laughs> Yani Kindergarten yok diyor. Tamam dedik. Hadi bir gün kal evde. Can istemedi herhalde. Olabilir. Oluyor bazen. <laughs> Hani bu çocuk tabii ki anaokulunda fark etmiyor arkadaşlar. Çünkü okul gibi değil. Okula mecbur gidecek. Çünkü okula gerçekten de hani hasta olmazsa hani, ama anaokulunda fark etmiyor. O şu an oturuyor. Herhalde biraz odasından dolayı galiba arkadaşlar. Şöyle balkonu açmışım az eve hava girsin diye. Buz gibi bir hava var. Hatta kendim tripodum şey olmuş arkadaşlar. Biliyor musunuz mu? Yeni tripod almam lazım. Tripod diyorlar herhalde bu şeylere. Ondan sonra kahvaltı falan hazırlarım. Kahvaltı yaparız değil mi Yiğit? Ne yapıyorsun? Hı? Yiğit ne yapıyor? Gel. Gel. Hani Yiğit? <laughs> Oyun oynuyor birazcık. Oynayabilir. Gel merhaba de. Gel. Hı? Bakın arkadaşlar. <laughs> Vallahi havamız soğuk. Ne yalan söyleyeyim, her yer buz tutmuş. <sighs> Bak, havalardan belli oluyor zaten. Güneş çıkıyor ama tabii ki kış. Hı? <laughs> Yiğit'in keyif. Keyif yapacakmışız. Değil mi? Hı? Keyif mi yapacağız bir gün? Evet, bir gün evde keyif yapıyoruz arkadaşlar. Yiğit odasını çok sevdi. Şuraya da hatta yere battaniye attık. Orası biliyorsunuz boş kalınca hani yer soğuk oluyor. Çünkü bizim alttaki kadın işe gittiği zaman bir de yukarıdaki de işe gidiyor. Onlar çalışan insanlar olduğu için arkadaşlar aslında ortada ev sıcak olması lazım normalde. Evet ama olmuyor bizim. Bizim genellikle oturma odası çok sıcak oluyor. Neden bilmiyorum. Herhalde alttaki zaten arkadaşlar 60 falan, 62 falan. O çalışıyor. Emekli maaşı yetmediği için kısa bir işe daha gidiyor. O da bizim orası o zaman daha çok sıcak oluyor. Herhalde tek bir odayı yakıyor ki yukarı şey veriyor arkadaşlar. Bu ara Müge'yi de izliyorum ya. <laughs> Müge'yi izliyorum. Olsa yatağı ne yaptınız diye soran olmuş arkadaşlar. Yiğit'in yatağını ben yukarı koydum. Gördüğünüz gibi şeyi de buraya koydum arkadaşlar. Nedir? Süngerini. Çünkü bizim yanımızda hani şey yapar dedim. Ütülerim de var bakın. Ütülerimi de biriktirdim. Dedim hepsini halledeceğim. Haftaya çünkü hiçbir şey kalmasını istemiyorum.
O yüzden onları da halledeceğim. Ondan sonra da bakalım. Bir gün daha neler yaparız bilmiyorum. Yemeğe de bilmiyorum. Bakalım. Süleyman daha işte çünkü. Dün kaçta geldi bilmiyorum. Biz yatıp uyuduk. Şöyle yapayım ki televizyon gözükmesin. Bazen YouTube'dan şey geliyor arkadaşlar. Hani Müge'den dolayı. Böyle. Ben şimdi bir kahvaltı hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra gene inşallah görüşürüz. Evim temiz. Zaten dün her yere yaptıydım. Yiğit yatmadan önce de bir daha bir toparladım. Sildik. Öyle uyuduk beraber. O yüzden de yemek memek derken bakacağız. Neler yapacağız bilmiyorum. Ama önce ben bir kahvemi içeyim. Az Müge hep açık zaten. O yüzden birazdan gene görüşürüz. Şimdi ne yapacağım? Ebruli kek demişim pardon. Ebruli kurabiye yapacağım. Güneydoğu mutfağından almışım arkadaşlar tarifini. Yanlış söylemediysem adresini bırakırım size. Çok güzel bir tarif. Hemen deneyeceğim ben de. Önce ne yapıyorum arkadaşlar? 2 tane yumurtamı bir kabıma alıyorum. Bir su bardağı da pudra şekeri. Ve bir tutam tuzla beraber bir karıştıracağım hemen. Bir çırpalım. Evet arkadaşlar, iyicene çırptım makinemle gördüğünüz gibi. İçerisine hemen bir su bardağı arkadaşlar ne koyuyorum? Buğday mısır nişastası koyuyorum. Buğday demişim, her zaman kullandığım için mısır nişastası. Ve 250 gram da margarin. Ve bir çay bardağı kadar da arkadaşlar sıvı yağ kullanacağım. Bunları da bir güzel çırpıp hemen öteki aşamaya geçelim arkadaşlar. Şöyle hepsini birleştireyim. Makinede bir güzel çırpalım. Şöyle bir de sizlere bir kere göstereyim dedim arkadaşlar. Hani makinenin çok sesi olduğu için o yüzden şey yapmadım ama şöyle. Şöyle birkaç saniye hani çırpalım. Arkadaşlar böyle karıştırdıktan sonra da bir paket vanilya şekeri. Aslında ben biraz farklı yapmış olabilirim belki. Ben hepsini bir katıyorum. Yarım pakette kabartma tozu koyacağım. Ondan sonra yaklaşık arkadaşlar hani 4 su bardağı un. Belki bizim unların biraz kalitesi farklı olabilir. O yüzden önce bir 3 su bardakla yoğuracağım arkadaşlar. Ondan sonra hemen yapalım. Bardağımı getireyim. Şöyle önce bir su bardağımı ilave edeceğim. Şöyle yanıma da bir su bardağı daha hazırlayacağım. Dediğim gibi bizim un belki biraz farklı olabilir arkadaşlar. O yüzden Şöyle bir tane yanıma da ayarlayayım. Hemen şöyle ellerimi de yıkadım. Yavaş yavaş. Valla hamurunu çok beğendim. Hani ilk şeyin arkadaşlar çok güzel. Şöyle bir yoğuralım. Yavaş yana. İkinci su bardağımı da ekleyeceğim. Çünkü Almanya ile Türkiye'nin <laughs> unu farklı olabilir arkadaşlar. O yüzden şöyle bir yoğuracağım. Sonra tabii hamuru yoğurduktan sonra arkadaşlar ikiye böleceğim. Yarısına kakao yapacağım. Yarısı kakaolu, yarısı beyaz kalacak. Şöyle hamurumu hazırladım. Arkadaşlar benimki yaklaşık 3 su bardağı, fazla değil. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel de oldu. Dediğim gibi yaparken dikkat edelim çünkü unun fark ediyor gerçekten de. Şöyle bir tabağa koyacağım çünkü Ebruli hani kurabiye olması için böyle azar azar bir yapıp deneyeceğim. Önce dediğim gibi beyazları hani ayıracağım arkadaşlar. Hani şöyle hani aralarına kakaolu yapacağım için şu şekilde tabağıma diziyorum. Şöyle arkadaşlar aralarına çünkü kakaolu gelecek. Evet. Şöyle koydum gördüğünüz gibi. Şöyle biraz kakao dökeceğim ve karıştıracağım. Bir güzel kakao bir yedireyim arkadaşlar. Şöyle bir kaşık kadar da sıvı yağ da ekleyeceğim arkadaşlar. Fazla değil, hani karıştırabilmek için. Onu söylemeyi unutmuşum. Hemen. Çünkü daha rahat hani karıştırmak için arkadaşlar. Hemen şöyle kakaolu olanları da aralarına yapacağım. Biraz fazla yapayım şöyle. Şöyle aralarına yerleştireceğim arkadaşlar. Şu şekil. Buraya biraz beyaz hamurdan da ayırdım ki hani nasıl olur diye arkadaşlar. O yüzden şöyle.
Evet arkadaşlar, benim dondurma kaşığımı bulamadım. O yüzden bir de ben biraz küçük küçük yapmak istiyorum. Çünkü Yiğit'in doğum günü için. Şöyle kaşıkla yapacağım. Hem çikolatada, hani hem çikolatalısına hem de sadesi hani renk almak için. Şöyle şuradan başlayacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle hani gördüğünüz gibi şu şekil. Bir de bakayım başka bir şey bulabilirsem arkadaşlar. Bir bakayım hemen. Çünkü kaşık küçük geldi. Hadi arkadaşlar, artık şöyle yapacağım çünkü bir şey bulamadım artık. Çare tükenmez değil mi? Dondurma kaşığım vardı benim. Nereye koymuşum? Bulamadım. İşte aradığın zaman bulamıyorsun gerçekten. Artık dedik ki böyle olsun. Bir şey olmaz. Sonuçta kurabiye kurabiyedir. Değil mi? Gene iki renktir hani. Şöyle yaptım. Hani bir öyle yaparım, bir böyle yaparım artık. Bir de şimdi beyazlı. Şöyle artık şöyle elimde düzelteceğim. Çünkü kaşığımı bulamadım. Ne yapmışım? Şimdi kafama da taktım. <laughs> O yüzden olsun. Ne yapalım? Şöyle dedim hem ondan hem bundan. Şöyle yapa yapa arkadaşlar. Böyle olsun. Bir şey olmaz. Önemli olan tadı zaten. Şu şekilde. Şöyle bir hazırlayayım ben. Ben artık şu şekil hazırladım. Aradım aradım bulamadım. Hemen 180 derecede arkadaşlar 15 dakika pişireceğim. Soğumaya bırakıp ondan sonra beraber süsleyelim. Evet arkadaşlar, kurabiyemi ben fırından çıkarttım. Gerçekten harika oldu. Hatta benim de tadına hemen baktım. Hemen soğumaya da bıraktım. Çünkü ben üzerine şöyle biraz çikolata hani böyle çizgiler gibi atacağım. Hemen size göstereyim. Bir çikolata erittim. Hemen onu poşetleyeyim. Ondan sonra geliyorum. Hemen şöyle bir poşete yaptım. İsterseniz böyle sade de bırakabilirsiniz. Bu tamamen zevke bağlı arkadaşlar. Ben sadece şöyle hani süs amacıyla şöyle üzerine hani çikolata çizgileri gibi yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Üzerine başka bir şey yapmayacağım. Sadece şöyle çikolata hani dedim böyle olsun. Şöyle hepsini yapayım. Ondan sonra soğumaya da iyicene bırakacağım ki üzerleri iyicene kurusun arkadaşlar. Tabi böyle sade de bırakabilirsiniz ya da beyaz çikolatayla üzerine ya da Hindistan cevizi, istediğiniz şekil yapabilirsiniz. Bu tamamen herkesin damak zevkine bağlı. Ben şu şekil yapacağım. Hepsini hazırlayayım. Ondan sonra size göstereyim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz ne yapıyoruz Yiğit'le? <laughs> Oturduk böyle keyif yapıyoruz. Artık sizlere yavaş yavaş yaptığım hazırlıkları paylaşmaya başlayacağım. Hani Yiğit'in doğum günü için. O yüzden bu videomda da izlemiş olacaksınız tabii ki de. Hani ne yaptığımı görmüş olacaksınız. Tabii ki izlemiş de olacaksınız. İnşallah beğenmişsinizdir. Artık yavaş yavaş videolarımdan neler hazırladım, neler yaptım ekleyeceğim sizlere. Çok güzel tariflerim var arkadaşlar. Çok güzel şeyler hazırladım. Biz şimdi Yiğit'le oturuyoruz, böyle film falan bakıyoruz. Saat şu an 6 gibi falan arkadaşlar. Biraz oturalım. Çay falan bir şeyler yaparım. Ondan sonra bakalım. Daha ne yapar zaten, çay, çekirdek budur zaten. Ondan sonra bir de Elif'ciğime de buradan teşekkür ediyorum. Kendi videosunda Yiğit'i paylaşmıştı. Görünce çok mutlu oldum. Gerçekten de çok duygulandım hatta görünce. Ne yalan söyleyeyim. Çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Burada YouTube'da gerçekten kazandığımız arkadaşlar, ablalarımız var. Çok mutluyum. Hepsini birbirinden iyi insanlar. Değil mi anneciğim? Evet. Teyzelerimiz var, ablalarımız var, abiler var. Evet. İçim çizgi film bakıyor arkadaşlar. Biraz duyabilirsiniz. Bir günlük bu kadar olsun bizden. İnşallah yarın görüşmek üzere diyelim. Hafta sonu artık zaten. Bakalım neler yapacağız. Dediğim gibi ama artık videolarımda yaptığım tarifleri sizlere yavaş yavaş paylaşıyorum. Çünkü bir sürü şey hazırladım biliyorsunuz. Değil mi artık? Artık yavaş yavaş ekleyelim ki doğum günü pastamız var. Daha doğum günü masaları var. Onlar da olacak. O yüzden hazırlıklara devam ediyoruz. Her şey oğlumuz için, onların mutlulukları için. Sonuçta bu bir anı kalıyor. Hem de burada da kalıcı oluyor. İleride Yiğit büyüdüğünde izleyebilecek, nasip olursa inşallah tabii ki. Bizi görecek. Hani annesinin babasının ona neler yaptığını, herkesin neler yaptığını görmüş olacak. Bu da çok güzel bir şey. Hani çünkü YouTube'dan silinmiyor ama bir telefon bozuldu mu, bir şey oldu mu gidiyor. O yüzden de güzel bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar, takipte kalın. Çok güzel videolar gelecek çünkü artık. Önce tariflerim, hem tatlılarım, hem hazırladığım yemekler olsun, her şey olsun artık yayına geliyor. Çünkü haftaya Yiğitimizin doğum günü. O yüzden hepsi gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.